Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. MetaTrader 5 uygulamamız için bu kez de Samsung'da nasıl yapacağımızı gösterelim. İlk önce Play Store'a girip uygulamamızı buradan indiriyoruz. Bizde indirili olduğu için aç diyelim. Bizi bu şekilde bir ekran karşılayacak. Tabi hesabımız girili olmadığı için sizde boş bir ekran olacak. Üstteki 3 noktaya tıklıyoruz ve hesapları yönet diyoruz. Hesapları yönet dediğimiz kısımda burada artı işareti var. Buraya artık aracı kurumumuz neyse bunu yazıyoruz. Çıkan aracı kurumumuza örnek verelim. Ben kendi aracı kurumuma tıkladığımda bize kurumumuz tarafından verilen giriş bilgilerini yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz ve giriş diyoruz. Giriş yaptıktan sonra bizi bu şekilde bir ekrana atacak. İlk başta yapmamız gereken şey fiyatlarımızı düzenlemek. Sağ üstte artı işaretine bastığımız zaman buradan sembol ara deyip herhangi bir sembolü arayabiliriz. Mesela altın. Artıya bastığımızda bizim listemize eklenecektir. Veya Türk borsasından bir şey arayalım. Aselsan. Artıya bastığımızda bize ekleyecektir. Buradan listeleri de görebiliriz. Forex Minor'dan hepsi zaten bizde ekli. Eklemek istediğimiz bir şey olduğu zaman artıya basıyoruz. Sıralamasını düzenlemek istersek kalem tuşuna tıkladığımız zaman buradan çıkarmak istediğimiz bir şey varsa çıkarırız. Yine eklemek istediğimiz varsa ekleriz. Sıralamasını düzenlemek istiyorsak da 3 çizgi işaretini tuttuğumuz zaman sıralamasını gözümüze hitap edecek ya da kolay bulabileceğimiz şekilde sıralarız. Listemizi hazırladıktan sonra gireceğimiz ürünleri. Buraya sadece gireceğiniz ürünleri ekleyin. Ben kalabalık yapmanızı önermem. Herhangi bir tane işlem açalım. Parite açalım. Çok paramız gitmesin. Size işlemi açıp göstermek için. NZDJP'ye mesela yeni emir dediğimiz takdirde bu açılan listede üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni emir dediğimiz takdirde Bizi işlem sayfamıza atacak. Lotumuzu sağ tarafta buraya bastığımız zaman 001 yükseltir. Buraya bastığımızda azaltırız arkadaşlar. Aynı şekilde 0.10 yükseltip 0.10 azaltma. Dilersek silip manuel kendi elimizle de yazabiliriz. Şimdi işlemin akıbetini bilmediğimden dolayı rastgele bir TPSL oluşturup gireceğiz. 84.94 946'da işlem. Biz 86 olacak diye düşünüyoruz diyelim. 86'ya gelirse otomatik karla kapansın. SL kısmına 84'e de gerilerse benim daha fazla param gitmesin, demek ki yanıldım, işlemimi kapatsın. Buy dediğimiz zaman işlemimiz gerili. Bir adet de şurada mis gibi zararda işlemimiz var. Şimdi açılan işlem bize işlemler sayfasına gelir. Bu işlemler sayfasına gelen işlemde diyelim ki biz işlemimizin TP seviyesini değiştirmek istiyoruz. Pozisyonu değiştir. Buradan TP seviyemizi istediğin gibi değiştir. 87 yap. Mesela bunu 83 yap. Değiştir. Ya da hiç koymadıysak girip buradan yine pozisyonu değiştir deyip ekleyebiliriz. <clears throat> İşlemin grafiğini görmek için buradan ya da fiyatlardan üzerine basılı tutuyoruz. Grafik diyoruz ve bize grafiğimizi gösteriyor. Karman çorman bir grafik. Şimdi bunları kaldırırız beraber. Tamamen indikatörlerimiz trend yönüne yönelik. Zaten ben buradan takip etmiyorum hiçbir zaman. Genelde TradingView uygulamasından. İşlemimizi kapatmak istiyoruz. Kârda ya da zararda. Pozisyonu kapat. Girdik bu şekilde. 0.14 kapat. Diyelim ki biz bu işlemi 0.10 açmıştık ama 0.4'ünü kapatmak istiyoruz. Burada 0.10 yazacaktı. Burayı silip 0.3'ünü kapat derdik ve işlemimizi kapatırdık. 0.17 zararla kapat. Kapattık. Kapattığımız işlemler buraya gidiyor arkadaşlar. Geçmişe. Bugünü filtrelediğimizde bugünün işlemleri, son hafta, son ay, bu şekilde kapanan işlemlerimizi buradan görebiliriz.
Bu sayfada bize gözüken kısımlar arkadaşlar: Bakiye, varlık, teminat, serbest teminat ve teminat seviyesi. Bakiyemiz zaten bildiğimiz gibi hesabımızda kaç para varsa onu bize gösterir. Varlık bize hesabımızda ne kadar, diyelim ki şu an mesela benim hesabımda 16.700 var. Ama varlığım 16.900. Şu an açıkta olan işlemimi düşmüş şekilde benim hali hazırda kullanabileceğim parayı gösteriyor. Teminat kısmı arkadaşlar. Burası da bizim için önemli. Teminat. Ben şu an USD CAD işleminde bir lotluk işlem açtım. Bir lotluk işlem için 500 dolar teminat bağladım. Benim işleme bağladığım teminatı gösterir. Teminat seviyesi kurumdan kuruma değişmekle beraber %20 seviyelerine geldiğinde hesabımız demek ki stop olacak. Zaten 100 seviyesine geldiğinde ekranımız bulanıklaşır, <laughs> kırmızılaşır ve böyle git işte gidiyorum şarkısı çalmaya başlar. Bizim bu seviyede 500'lerde tutmamız her zaman iyi. Gördüğünüz gibi benim 3300 seviyelerinde. Bu ekranda başka bir şeyimiz yok. Üstteki artıya tıkladığımız zaman yeni işlem açarız. İşlemimizi buradan bulup açmamız daha sağlıklı olur. Geçmiş kısmında arkadaşlar şöyle kısaca bir özet geçelim. Geçmiştik. Zaten bugün, son hafta, son ay yaptığımız işlemleri bu şekilde görebiliriz. Özel dönem deyip istediğimiz aralığa bakabiliriz. Buradan filtreleme yapabiliriz. Sembole göre, açılış zamanına göre, kapanış zamanına göre, kar, zarar durumuna göre. Buradan filtreleme yaparız. Sadece hangi işlemi geçmişini görelim istiyorsak. Çok basit bir arayüz. Grafik kısmına gelecek olursak, karman çorman demiştik. Daha da böyle uzaklaştığında daha karmaşık gözüküyor. Şimdi en üstten sağdaki bizim hızlı işlem sekmemiz. Buradan herhangi bir şeyin grafiğindeyken anlık olarak lotumuzu girip hızlı bir şekilde buy ya da sell alabiliriz. Pek önermem, eliniz çarpabilir. Buradan buy limit, sell limit ayarlarız. Mesela sell limit, buy stop fark etmez.
Bu şekilde koyduğumuz yere bir tane mesela koyalım. Buraya buy limit koyduk. TP'sini şu seviyeye koyduk. SL'sini bu seviyeye koyduk. Otomatik buraya işlem geldiği zaman bize buy açsın. Buradan saat dilimimizi ayarlıyoruz. Bunu da kapatalım. Buraya tıkladığımız zaman grafiklerimize indikatör eklemek istiyorsak hemen bunları silelim. Açılan sayfamızda grafiğimize bir indikatör eklemek istiyoruz. Mesela SAR tavsiye ederim. Ekstradan ikinci olarak tavsiye edeceğim Bollinger Band. Bunu da grafiğimize eklenecektir. Eklediğimiz grafiğin renklerini, herhangi bir ayarını değiştirmek istiyorsak üzerine tıklarız. Buradan ayarlarını değiştiririz. Silmek istediğimizde zaten işaretleyip sileriz. Buraya bastığımız zaman fiyatın tarih ve fiyat hareketinin tam kesişme noktasına bakmamız için diyelim ki saat 16.30'da bu işlem kaç seviyesindeydi bakmak istiyoruz. Bu şekilde getirdiğimizde fiyatımıza bakabiliriz. Arayüzümüz tamamen bu şekilde. Evet, gösterecek başka bir şeyimiz yok. Tamamen bu şekilde. Arkadan çok fazla mesaj geldiği için ve internet kapalı da videoyu çekemeyeceğim için sürekli kesmek zorunda kaldım. Eğer hesabınıza girdiğiniz zaman girdiniz, artı yazdınız her neyse ve giriş yapa basıyorsunuz. Yetkilendirme başarısız diyor. Emin olun ki şifreyi yanlış yazıyorsunuzdur. Mesela şifreyi yazdığınız yerde boşluk, büyük harf, küçük harf herhangi bir şey vardır. Ya şifreyi kopyalayarak yapıştırın ya da kurumunuzdan size kolay bir şifre vermesini isteyin.